Çok mu üzüldü duyunca?
Yıkıldı kız. Ve gözlerine ateş saçıyordu sanki. Yapabilse beni bir kaşık suda boğacak gibi. Haksız mı?
Değil. Değil. Zamanla anlar be abi. Yani anlar. Bakarsın anlayış da gösterir belki ha.
Göstermez.
Niye öyle diyor, niye göstermesin?
İşte biliyorum da söylüyorum. Bir ben varmışım hayatta. Bir bana güveniyormuş. Benim içim dışım birmiş Nevzat. Yalanım dolanım yokmuş benim. Öyle derdi hep.
Hay Allah.
Yani anlayacağın Nevzat kardeş. Ben bu kızı kazın büyüğüne attım. Ben Maraşlı. En kötüsü de ne biliyor musun? Ben çok sevmişim onu. Yani seviyordum zaten de hakikaten çok seviyormuşum. Meğer sabah gözümü açtığımda aklıma ilk onun gelişi bundanmış meğer. Gözümün gözüne değmesini istemem bundanmış meğer. Telefon çaldığında içimin titremesi belki odur değişim. Bundanmış meğer. Geceler uykusuz geçmem. Bundanmış. İçimdeki neşenin ismi Mahur'muş meğer. Nevzat. Aşk böyle bir şeymiş demek.
Ne ara böyle olduk? Ne öyle bu hale geldik? Ben nasıl tutuldum bu kadar? Anlamadım. Aşk diye bir şey varmış yani Nevzat. Varmış da ben bilmezmişim meğer.